Evet, burası bir sera. Brokoliler, lahanalar ve seranın üzeri açık. Çünkü içeriden kaldırılan mahsul üstünü kapatmaya bile yetmiyor. Her şeyin fahiş fiyatlı olması üreticiye büyük zarar veriyor. Artık gübrenin, ilacın, mazotun rakamlarını biliyorsunuz. Hepsi inanılmaz pahalı. Hani diyorsunuz ya pazarda her şey çok pahalı. Evet, üretici de bunları karşılayıp görüyorsunuz ki bunları yapabilmek için büyük maliyetler gerekli. Kar zarar oranı bunu karşılamadığı için de üretici zor durumda. Yani burası bir sera. Üzeri açık bir sera. Yine çok güzel. Üretici zor durumdaysa tüketici de zor durumda. Ama bazıları bu durumun farkında bile değil. O farkında olmayanlar için de üreticinin durumunu göstermek istedim. Maliyetler artık o kadar yüksek ki üretici bunu karşılayıp halka sunmak bile istemiyor. Yani bir tatminsizlik, memnuniyetsizlik had safhada. Bakalım nereye kadar dayanacaklar.